Alright, alright, alright. We're still here, baby. We're still here. Let me show some legs. Looking good, huh? <laughs> Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak aka İbofesör. Bugün sizlere nasıl squat yapılır bunu öğreteceğim. Vücut ağırlığıyla nasıl squat yapılır bunu öğreteceğim. Çömelip kalkacaksın abi, bu kadar basit, sen neyi öğretiyorsun diyeceksiniz, bekle. Çömelip kalkmak yeterli diyorsun. Peki bu yeterli mi sence? Ya da bu? Buna ne dersin? Bu? Tamam. Bu olacak gibi bak. Buna ne diyorsun?
Yok amına.
Çömelip kalkmak yeterli dedin. Bunların hepsi çömelip kalkmak. Peki bunlar yeterli mi? Bunlar doğru formlar mı? Hatta şunu da iddia ediyorum. Sen kesinlikle bunlardan bir tanesini yapıyorsun. Peki bunlar doğru mu? Tabii ki değil. Bugün sizlere doğru formu öğreteceğim. Birkaç bilmemiz gereken nokta var. Ayaklarımızın genişliği, duruş genişliğimiz, dizlerimizin pozisyonu, ayaklarımızın açısı ve kalçamızın büküklüğü, kalçamızın durumu. Üst vücuda pek fazla değinmeye gerek yok. Kolları nasıl tutacağım falan. Bu kişiye göre değişir. Belki birkaç tane örnek veririm. Şimdi mükemmel bir formu hazırlarken bahsettiğim bu adımların hepsini mükemmel bir şekilde koordine etmeye çalışacağız ve mükemmel bir squat ortaya çıkarmaya çalışacağız. İlk önce genişlikle başlayalım. Duruş genişliğiyle, ayak genişliğiyle başlayalım. Şimdi iki tane sıkıntımız var. Bunlardan birincisi çok dar duruş. Çok dar duruş yaparsanız kendinizi geriye bükmek zorunda kalacaksınız. Çünkü yeterince derine inebilmek için bunu yapmanız şart. Yani fizyoloji bunu gerektiriyor. Ayaklarınız çok darsa denge merkezini sağlayabilmek için kendinizi öne bükeceksiniz. Bir nevi böyle deadlift yapar gibi bir pozisyonda squat yapmak zorunda kalacaksınız. Bu da istediğimiz bir şey değil. O yüzden ayağınızı biraz daha geniş tutacaksınız. Peki ne kadar geniş tutayım? Çok fazla geniş yapmayın. Çok geniş yaptığınız zaman da bu sefer sumo squat'a dönüşecek. Kalçayı quadlardan daha fazla kullanacaksınız. Bu da istediğimiz bir şey değil. Peki ideal genişlik ne olmalı? Omuz genişliği, belki omuz genişliğinin 1,5 katı kadar genişlikte durursanız squat için yeterli olacaktır.
Peki ayak durumuna geçelim. Ayağımızın açısı ne olmalı? Ayağı içe çevirirseniz dizlerinize sıkıntı bindireceksiniz. Büyük oranda kalçalarınız çalışacak. Çünkü kuadları devreden çıkaracaksınız ve dizlerinize sakatlık riskini arttıracaksınız. Eğer sakatsanız zaten direkt dizlerinizi koparacaksınız büyük ihtimalle. Çok dışarı açarsanız bu sefer de squat formunu bozacaksınız. Dik inmek zorunda kalacaksınız. Balerin gibi bir pozisyonda takılacaksınız böyle. Bunu da istemiyoruz. Ne yapacaksınız? Ayağınızı aşağı yukarı 45 derecelik bir açıda açacaksınız. Belki 30 derece de olabilir ama daha fazla kapatmayın. Düz bir şekilde inerseniz aslında çok bir sıkıntı yapmaz ama istediğimiz bir şekilde mükemmel formda çalıştıramazsınız bacakları. Özellikle ağırlık eklediğiniz zaman bacaklarınız düzse dizlerinize büyük sıkıntı çıkarabilirsiniz. İstediğimiz şey dizlerinizi, yani ayaklarınızı aşağı yukarı 45 derece veya 30 derece açmanız bu mükemmel bir formda, sağlıklı bir formda squat yapabilmenizi sağlayacak. Ayaklarımıza değindik. Duruş genişliğimize değindik. Şimdi dizlere değineceğiz. İki tane büyük sıkıntımız var. Bunlardan birincisi squat'a indiğiniz zaman dizleri içe götürenler var. Dizleri içe götürüyorsunuz. Neden? Kalçalarınız zayıf. Kalçalarınız zayıf olduğu için işi kuadlara bindiriyorsunuz. Biraz daha kuadlardan güç alıyorsunuz ki kalçanızın güçsüzlüğünü telafi edebilin. Bunu da istemiyorum. Kendinizi zorlayın. Dizlerinizi dışarı açacaksınız. Ne kadar dışarı açacaksınız? Ayak genişliğiniz, parmak uçlarınız dizlerinizle aynı hizada olacak. Yani dizlerinizin baktığı yön ile parmak uçlarınızın baktığı yön aynı yönde olacak. Bu şekilde daha sağlıklı ve daha korunaklı bir şekilde squat yapabileceksiniz. Kalçalara geçtik. Kalçada da yine iki sıkıntımız var. Bir tanesi kendinizi çok öne büküyorsunuz. Yani squat'a inerken ayak genişliğinizi doğru yapsanız da insanlar şu şekilde deadlift pozisyonunda squat'a inip çıkıyor. Bunu istemiyoruz. Söylediğim gibi bunu yaptığınız zaman bu sefer kalça çok fazla yükü alıyor ve bacakları çalıştıramıyoruz. Squat yapıyorsanız çalıştırmak istediğiniz bölgeler şunlardır. Kalçayı, quadları, biraz hamstring'i, bütün bacağı yani çalıştırmak istiyorsunuzdur. Ama siz bu açılardan birini bozarsanız, çok eğerseniz kalçaya yük biner. Çok dik inerseniz bu sefer de quadlara çok fazla yük biner. İkinci sıkıntı da bu zaten. İnsanlar çok dik iniyor. Çok dik indiğiniz zaman bir sıkıntı daha ortaya çıkacak. Topuklarınızı yukarıya kaldıracaksınız. Topuklar yukarıya kalktığı zaman dizlerinizi mahvedeceksiniz. Bir nevi sissy squat'a dönüşecek. Anladınız mı? İstediğimiz şey bu değil. Sissy squat çok ileri versiyon bir squat. Dizlerinizin, bacaklarınızın çok güçlü olması lazım ki bunu yapabilin. Siz daha squat yapmayı öğreniyorken bunu yaparsanız kendinizi %90-95 ihtimalle sakatlayacaksınız. Bunu da yapmanızı istemiyorum. Kalçayı da öğrendik. Üst vücuda geldiğimiz zaman işte kolum nerede dursun? Böyle mi yapayım? Böyle mi yapayım?
Aslında kişiye göre değişir. Şunu söyleyeceğim. Kolunuzu böyle yapıp squat yaparsanız bu çok fazla esneklik gerektirecek. Çünkü bunu yaptığınız zaman şu öne gitme olasılığını çok fazla arttıracaksınız. Kollarınızla kafanıza yük bindireceksiniz. Bir nevi deadlift yapıyor gibi olacaksınız. Good morning hareketi vardır ya, sırtınıza ağırlık alır. Şunu yaparsınız. Elinizi buraya koyduğunuz zaman eğer çok esnek değilseniz elinizden kafanıza yük bindireceksiniz ve kendinizi öne eğmeye başlayacaksınız. Squat da buna kayacak. Anladınız mı? Eğer esnekliğiniz yeterince iyi değilse, elinizi zaten burada çok rahat bir şekilde tutamıyorsanız bunu yapmayın. Kafanıza yük bindireceksiniz. Bunu yapabiliyorsanız bu şekilde inebilirsiniz. Onun dışında kolunuzu böyle tutabilirsiniz, böyle tutabilirsiniz veya şöyle yapabilirsiniz. Kolunuzun pek bir önemi yok. Tek önem sadece şu. Kafanıza yük bindirmeyin. Her şeyi öğrendik sanırım. Mükemmel bir squat dediğimiz zaman şöyle bir squat aklınıza gelmesi lazım. Aynen böyle squat yapıyorsanız mükemmel bir squat yapıyorsunuz. Peki hiç squat yapamıyorsanız şimdi diyeceksiniz ki nasıl yani, vücut ağırlığıyla oturup kalkamıyorsan artık sen yani hiç fit değilsin. Dışarı çıkıp yürüsen bile squat yapabilecek kadar kuvvete sahip olursun falan diyeceksiniz. Dostlar söylediğim gibi bu seride hiç kimseyi yargılamıyoruz. Squat yapamıyor, yürüyemiyorsanız bile sizi yargılamayacağım. Eğer ileride nasıl yürünür diye bir video yaparsam sizi yargılamayacağım. İstediğim şey vardır. İnsanlar vardır. Gerçekten squat yapamayan insanlar vardır ve bugüne kadar da gördüm. Mükemmel bir şekilde squat yapamayan insanlar var. Hani şunu yapıyorlar, eğiliyorlar öne. Bunu yapabilenler var kalçayı kullanarak. Ama tamamen mükemmel bir şekilde dibe inip çıkan çok fazla insan göremedim. O yüzden adım adım yine anlatacağım. Nasıl squat yaparsınız? 3 tane adım vereceğim. Çok böyle ekstrem egzersizlere, fantastik egzersizlere gerek yok. Yükseklik bulacağız dostlar. Yüksekliğe oturup kalkacağız. Başlangıçta şunu istiyorum sizlerden. Diz hizanızın biraz üzerinde, bir karış üzerinde dizinizi tutun, tamam mı? Bir karış yapın böyle. Dizinizi tutun. Parmağınız şurası, şu şekil, tamam mı? Parmağınız dizinize gelsin ve şu şekilde bir yükseklik belirleyin. Yüksekliği belirledikten sonra şu hizada oturup kalkın. Söylediğim şekilde çok öne eğilmeyin, çok dik inmeyin. Kontrollü bir şekilde istediğim formda, mükemmel formda o yüksekliğe inip kalkın. Bunu şöyle istiyorum sizlerden. 5 set 10 tekrar yapabilecek duruma geldiğiniz zaman 5 set 10 tekrar mükemmel formda yapıyorsanız diğer seviyeye geçin. Bu sefer de dizin hizasında, diz hizasında bir yükseklik bulacaksınız. Tekrardan 5 set 10 tekrar yapmaya çalışacaksınız. Mükemmel formda, biraz önce gösterdiğim gibi. Yaptığınız zaman bu 5 set 10 tekrarı da seviyeyi atlayacaksınız. 5 set 10 tekrar yapamıyorsanız her gün bu hareketi devamlı bir şekilde uygulayın. 5 set yapabilecek kadar, 5 set 10 tekrar yapabilecek kadar iyi seviyeye gelin. Ondan sonra diğer seviyeye geçin. Diğer seviyede dostlar ne yapacaksınız? Biraz daha aşağıda. Dizinizin aşağı yukarı şöyle bir yumruk yapın, tamam mı? Yumruğun uzunluğundan bahsediyorum. Dizinize koyun ve dizinizin alt tarafından bir yükseklik belirleyin. Bu yükseklik sizin zaten 90 derecenin biraz altına indiğiniz yükseklik olacak. İstediğimiz yükseklik olacak. İneceksiniz 90 dereceye.
Oraya dokunduktan sonra tekrardan yükseleceksiniz aynı şekilde. Bunu da 5 set 10 tekrar yapabildiğiniz zaman artık o ağırlığı çıkarın aynı yükseklikte. En son yaptığımız adım var ya, o zaten tam derinlik, istediğimiz derinlikte bir squat olacak. Onu çıkardığınız zaman da aynı yükseklikte squat yapmaya devam edeceksiniz. Artık altımızdaki desteği çıkaracağız. Serbest bir şekilde squat yapmaya başlayacağız. Bu adımları geçmek çok büyük zaman almayacak. Büyük ihtimalle 1-2 hafta içerisinde squat yapmaya başlarsınız. Zaten başladıktan sonra yavaş yavaş üzerinize ağırlık da ekleyebilirsiniz. Ama şundan bahsedeyim, ağırlık eklemeye başladığınız zaman herhangi bir zamanda fark etmez. Ne olursa olsun formu mükemmel bir şekilde korumanızı istiyorum. Formu koruduğumuz sürece hiçbir sıkıntımız yok. İstediğimiz kadar gelişebiliriz çalıştığımız sürece. Ama formu koruyamazsak, sakatlanırsak bu bizim sonumuz olabilir. Yani sonumuz olmasa bile 6 aylık, 5 aylık bir süre ara vermek bizi çok fazla geriye götürecek. Bu da istediğimiz bir şey değil tabii ki. Sanırım her şeyi gösterdik dostlar. Squat yapmayı artık öğrendiniz. Doğru squat yapmayı artık öğrendiniz. Çömelip kalkmanın aslında yeterli olmadığını, aslında çömelip kalkmanın da bir nizamı olduğunu artık öğrendiniz. Diğer egzersizleri de öğrenmek istiyorsanız enteresan egzersizler de gelecek. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Öğrenmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler... Boom! God damn big man. <laughs> Seçilmiş kişilersiniz.